Kanalımızdaki yorumlar, analizler ve tahminler kişisel görüşlerimizi içerir ve sadece genel bilgi verme amacı taşır. Tahminlere dayanarak yapacağınız bahislerin sonuçlarından kanalımız sorumlu değildir. Bahisleriniz konusundaki kararlar tamamen size aittir ve oluşabilecek zararlardan kanalımız sorumlu tutulamaz.
Evet sevgili dostlar, yeni programımıza hoş geldiniz. yirmi dokuz Aralık Cuma iddaa tahminleriyle karşınızdayım. Öncesinde kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Ücretsiz Telegram kanalımızın linkini açıklamalar kısmına bırakacağız. Oradan bizleri ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. V I P gruplarımıza gelmek isteyen dostlarımız katıl üzerinden katıl butonu ayrıcalıklarından faydalanabilirler. Ve ayrıca e, profesyonel seviye gruplarımıza da iletişim adreslerimizden ulaşabilirler arkadaşlar. Cuma günü sizlere çok güzel karşılaşmalar hazırladım. Tabii ki de hızlı hızlı vereceğim ve sizi fazla sıkmadan, bunaltmadan vermek istiyorum arkadaşlar maçları. Evet, birkaç gündür yoktum arkadaşlar. Çünkü telefonumda bir arıza oluşmuştu. O yüzden e, karşınızda olamadım. Tekrardan e, sahalara geri döndüm arkadaşlar. İlk maçımıza geçelim. Galatasaray Fenerbahçe mücadelesinde biliyoruz ki ilk maçta e, hatta şöyle söyleyeyim, lig maçında inanılmaz derecede kötü oynanmıştı futbol. Futbola dair hiçbir şey yoktu. Ayakta geçen bir futbol yoktu. Bu mücadelede tam tersi kupa maçında e, ben rotasyonlu bir kadroyla çıksalar dahil arkadaşlar burada gol, gol ve goller izleyeceğimizi düşünüyorum. Benim buradaki ilk tercihim karşılıklı gol var olacak. İkinci alternatif tercihim ise iki üç gol aralığı olacak. Yani bir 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 tarafa dönerse iki bir şeklinde olacaktır. Hangi tarafa daha yakınsın derseniz ben arkadaşlar Galatasaray tarafından daha yakınım bu mücadelede. Onu söyleyeyim. Fenerbahçe gelirse Galatasaray e, çok güzel ataklarla, kontra ataklarıyla sonuca gidebilirler. Hatta iki sıfır bile olabilir maç. Onu söyleyeyim sizlere. İkinci mücadelemiz Napoli-Monza mücadelesi olacak. Burada ben e, lafı fazla uzatmak istemiyorum. Maç sonucu bir ve bir buçuk üst tercihine gideceğim burada. Çok güzel bir Napoli'den iki sıfır iki birlik bir galibiyet bekliyorum arkadaşlar. Üçüncü maçımız Genoa-Inter mücadelesi olacak. E, baktığımızda arkadaşlar yani Genoa deplasmanı çok zor bir deplasman arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. İnatçı bir yapısı var. İçeride oynamış olduğu futbolda. Inter burada güç bela da olsa galibiyete uzanacaktır arkadaşlar. Yani burada beklediğim Inter'den bir sıfır iki birlik bir skor olacak. O yüzden direkt maç sonucu ikiye önereceğim. Ama alternatif tercihim ise sistem kuponlarınıza oynayabilecek bir tercih ise handikaplı sıfır. Yani tek farklı bir Inter galibiyetini önereceğim sizlere. Bir diğer mücadelemiz Lazio-Fiorentina mücadelesi olacak. Burada Fiorentina'dan e, ben Lazio deplasmanından bir gol bekliyorum arkadaşlar. Lazio'ya karşı bir gol atacaktır muhakkak. Lazio içeride bir golünü biliyoruz zaten, bir golü var cebimizde o. İki golü, ikinci golü atar mı? Orasına bakacağız arkadaş, arkadaşlar. Benim sizlere En ideal önerebileceğim tercih burada iki buçuk üstünde karşılıklı gol var. Ya oranı bir tık daha arttırmak isteyen arkadaşlar bu şekilde önereceğim. Bir diğer karşılaşmamız Benfica Famalicão mücadelesi olacak. Baktığımızda Benfica ikinci sırada otuz üç puanla Sporting Lisbon'un peşini bırakmıyor arkadaşlar. Burada iç sahada ben çok güzel bir galibiyet elde edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Benim bu tabi tercihim, e, sistem kuponlarınızla oynayabilirsiniz ya da işte atıyorum yirmi liralık otuz liralık kuponlarınızda kullanabilirsiniz. Ev sahibi iki yarıyı da kazanır. Evet, iki otuz beş. Bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Porto Chaves mücadelesi son maçımız olacak arkadaşlar. Burada baktığımızda e, ben burada sistem kuponlarınıza önerebileceğim tercih olarak görüyorum arkadaşlar. Chaves'in baktığımızda gerçekten çok kötü performansı hala devam ediyor ama e, hala da onların için hiç iş bitmemiş durumdalar. E, olası bir burada ikiden bir sonuç görebiliriz arkadaşlar. İlk yarı iki, ikinci yarı bir. yirmi beş nokta elli oran. Bakın bunu sistem kuponlarınıza koy, koyun. Oynayacaksınız eğer. İlk yarıda var ya, e, Chaves böyle penaltıdan ya da duran toplardan korner olur, frikik olur, orta açılır, kafa vurur, gol olur. Bu şekilde ilk yarıda bir sıfır önde kapatacağını düşünüyorum. İkinci yarıda Porto açılacaktır arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. İkinci yarı ev sahibi kazanır. Yani onu da oynayabilirsiniz arkadaşlar. İkinci yarı bir. Yani bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. bir yirmi birlik bir oran var. Yani yeter diyorsanız bunu da bu şekilde alabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, geçelim İngiltere Championship mücadelelerine. Cardiff City Leicester City mücadelesi var arkadaşlar. Burada baktığımızda Leicester City son maçını Ipswich Town'la bir bir berabere kalmıştı. Biz de orada çok güzel bir şekilde tercihimizi almıştık Ultra Mislik kasalarımızda. Evet arkadaşlar, birazcık da Ultra Express'ten bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Prime dönemimizde tüm hızıyla kaybetmek yok diyoruz. Biliyoruz ki e, buna herkes gördü Ultra Express grubumuzu. Yani arkadaşlar hiçbir zaman çok şükür yani yüzümüz kara çıkmadı. Bu grupta yani Ultra Mislik kuponlarımızla çok fazla bir şekilde yanılmadık. Yani şu, şu, şu zamana kadar kasalarımız her zaman artıda kaldı ama acayip derecede artıda kaldı. Umarım bu şekilde de devam eder diyorum arkadaşlar. Burada benim e, sizlere tercihim, şimdi baktığımızda Cardiff City deplasmanı zor bir deplasman mı? Hayır. Onu söyleyeyim. Ama içeri bak bakın şöyle söyleyeyim. Cardiff e, sürekli yükleniyor iç sahada. Ama çok fazla bir şekilde e, kırılgan yapısı var defans anlamında. Leicester City'den buradan en az iki gol bulabiliriz ve deplasman bir buçuk üstünü öneriyorum sizlere. Çok güzel bir orana tekabül ediyor. Baktığımızda Hull City Blackburn maçı var. Bu maçta da ben e, Hull City'den bir sıfır iki birlik bir galibiyet bekliyorum. O yüzden maç sonucu birini önereceğim. Sistem kuponlarınızda da handikap sıfırı öneriyorum arkadaşlar sizlere.
Evet, son mücadelemiz West Bromwich Leeds United mücadelesi olacak. Burada baktığımızda ben karşılıklı gol varını önereceğim arkadaşlar sizlere. bir altmış. Bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. bir bir, iki birlik bir ayarda geçmesini bekliyorum. Sizlere hazırlamış olduğum karşılaşmalar bu şekildeydi. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Ücretsiz Telegram kanalımızın linkini açıklamalar kısmına bırakacağız. Oradan bizleri ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Şans yanınızda olsun.
Lütfen abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın.